Müthiş bir fırtına, müthiş bir rüzgar var. Evet, gölde bakın sevgili izleyiciler, göz gözü görmez bir toz ve duman, saçlarımdan da anlıyorsunuz. İşte hiç dalga olmayan gölde müthiş bir dalga oluştu. Neredeyse tsunami olacak kadar müthiş. Şu an ben durmakta güçlük çekiyorum. Kum fırtınasına yakalandık. Kum fırtınası şu anda bizi esir aldı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Göz gözü görmüyor şu anda. Acıgöl'de kum fırtınası. Arka tarafımda görüyorsunuz işte. Rüzgarın sesini görüyorsunuz, duyuyorsunuz. Saçlarımdan da belli oluyor. Şu anda yerden uçuşan rüzgarlar adeta bizi tokatlıyor değerli izleyiciler. Görüyorsunuz işte. Müthiş bir doğa olayıyla karşı karşıyayız. Tabiat çok kızdı. Deniz gibi dalgalar oluşuyor. Görüyorsunuz.